C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Manisa'da memleketinde bayram namazının ardından gazetecilerin sorularını cevapladı. Herkesin merak ettiği bir şey vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yapmış olduğu görüşmede asgari ücret zammı ve emekli maaşlarına yapılacak konu gündeme geldi mi? Özgür Özel bu konuyla ilgili şu açıklamaları yapmış. Diyor ki, enflasyon altında bir zam yapılacağı ve hatta asgari ücrete hiç zam yapılmayacağı izlenimini aldım ben. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Normalleşme bu değil. Normalleşme yıllardır birbirine sataşan siyasilerin bir şey söylememesi değil. Yıllardır hakkını alamayanların hakkını almasıdır. Normalleşme olacaksa çiftçiden, emekliden, esnaftan, işçiden başlamalıdır. Onların yüzü gülmeden bizim yüzümüz gülmez. En sert tepkiyi gösteririz. Asgari ücrete zam yapılmalıdır. Asgari ücrete zam yapmayan asla ve asla bu memlekette iktidarım demesin. Size bu yetki asgari ücretliyi ezmek için, emekliyi aç bırakmak için verilmedi. Özgür Özel'in açıklamaları bu yönde. Asgari ücrete zam yapılmazsa veya emekli maaşına enflasyon altında bir zam yapılırsa kiralarda peki o oran da mı artacak? E, Temmuz ayı itibariyle sınırı kaldırıyorlar. O sınıra uyan da olmadı. Adamın ev kirasına yüzde yetmiş hatta yüzde yüz zam gelmiş. Emekli maaşına bakıyorsun yüzde otuz zam gelmiş. Asgari ücretliye bakıyorsun on yedi bin lira maaş alıyor. on yedi bin lirayla geçinen bir kişi on iki on üç bin liraya ev tutsa faturayı nasıl ödeyecek? Markete, pazara nasıl gidecek? Bir milletvekili denesin ya. Ankara'da veya İstanbul'da on yedi bin lira ile veya emekliye verilen on bin lira ile bir ay yaşamayı denesin bakayım. Yaşayabilecek mi? Borçlanmadan, kredi kartını kullanmadan, kredi çekmeden.